İddia değil. Anadolu'nun en güzel yurdu Aksaray'da. Aksaray Valiliği ve Ahiler Kalkınma Ajansı destekli 6,5 milyon değerindeki Anadolu'nun Güzelyurdu projemizle geçmişten aldığımız mirası geleceğe taşıyoruz. Yeni turizm destinasyonları ile cazibe merkezi olma yolunda dev adımlar atıyoruz. Faaliyetleri Aksaray İl Özel İdaresi koordinasyonunda yürütülecek proje kapsamında Güzelyurt Göleti kıyılarına çadır kamp alanları, kafeterya ve sosyal tesisler ile keyifli ve kaliteli hizmet noktaları inşa ediyoruz. Kilise Camii, Manastır Vadisi, Yüksek Kilise, Sivrihisar Kalesi, Selime Katedrali ve Yaprakhisar Kalesi'ne yapılacak aydınlatma sistemleri geceleri de uğrak yeri olmasını sağlayacak. İlçemize yeni bir konaklama merkezi kazandırılacak. Kurulacak kent ve kültür müzesi ile değerlerimiz geleceğe ışık tutacak. Başarının devamı ancak insanların eğitimi ile mümkün olur. Yöresel ürün tasarımı, konaklama, servis hizmetleri ve turizm faaliyetleri konusunda eğitici hizmetler de projemizin olmazsa olmazı. Değerlerimizle yükselmeye devam edecek, Aksaray'ı cazibe merkezi yapacağız. Güzel Yurt, Anadolu'nun en güzel yurdu olacak.